Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta 14 yaşındaki süper yetenek Anderson hücum rehberini çekmiştim. Nasıl hücum ettiğini analiz etmiştim. Şimdi gelelim daha zor kısma, savunmasını analiz etmekte. Nasıl savunma yapıyor? Biz ondan neler kapabiliriz? Kendimizi onu izleyerek ya da benim yaptığım analizlerle nasıl geliştirebiliriz? Buna odaklanacağım. Yine çok sağlam bir maçını seçtim. Yeni bir de çok yeni bir patch'teki çok yakın zamanda oynadığı bir maçı seçtim. Kendisinin özellikle. Evet, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Umut Kaplan 2N ile onu da takip etmeyi unutmayın. Her şeyi oradan duyuruyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Hızlıca bir Anderson kadrosuna bir bakalım. Sonra da videoya geçelim. Kadro böyle. Kalede 91 Çeh, Carlos Alberto 90, 87'lik Desailly var. Niye bilmiyorum. Onu kullanıyor şu an. Maldini çok iyi bir Maldini. Davies'i kullanıyor sol bekte. Rashford'ı kanat, sağ kanat, Mbappe'yi sol kanat, oyun içi hali bu arkadaşlar kadronun. Gullit, Bruno Fernandes orta saha ikilisi ve Ronaldo ileri hatta. Şimdi geçenki videoda daha böyle ilginç düşük kimyalı adamlar, stoperde Walker'lar, Cancelo'lar falan vardı. Artık böyle değil kadro. Kadronun durumu bu şu an. Oturmuş bir kadro, biraz daha ikonlar gelmiş. Çok uzatmaya gerek yok. İstiyorsanız ufaktan maça geçebiliriz. Şimdi ilk pozisyonumuz. İkinci dakikaya gidiyoruz. Karşısındaki oyuncu Megabit efsanedir. Dünya şampiyonluğu var galiba. 3 kere Bundesliga şampiyonluğu var. Kendisi çok iyi bir oyuncu ve nasıl hücum edeceğini çok iyi biliyor. Anderson yaşı kadar da oynamıştır bu oyunu resmen. İnanılmaz tecrübeli bir efsane. Megabit'e karşı oynamış kendisi. Anders 330'da 330 yaptı bu arada. O bir yorumlarda gördüm. O kaybettiği maç ayrı bir turnuva. Özel bir turnuvada kaybettiği için fut Champions rekorunu etkilemiyor onun. 330'da 330 galibiyet. 11 haftada hepsinde bütün maçları kazandı Anders. Çok uzatmaya gerek yok. Şimdi evet başlayalım. Sadece savunmayı inceleyeceğim. Golleri veya bir şeyleri incelemeyeceğim. Şimdi burada Anders beyazlı ve turunculu formayla karşımızda. Burada penaltıyı kaçırıyor. Top kornere çıkıyor. Siyahlı oyuncu Megabit. Mbappe ile içeriye gidiyor. Şimdi topu kaptırıyor burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sadece iki tane oyuncusu geride. Arada radara bakmanızdan fayda var. Ben bir şeyler anlatırken. Ben de orayı hitap edeceğim. Mouse'umu takip etmeniz önemli. Ben bir şeyleri gösterirken mouse kullanacağım. Şimdi Anders topu kaptırıyor. Kaybettiği an en kısa en yakındaki oyuncuya geçiyor. Otomatik veya kendi R1 ile. Bunun çok bir önemi yok. Şimdi bu pas buraya gittiği an hemen bu oyuncuya geçiyor. Her zaman pasa yakın kalıp, şimdi genel prensiplerinden hızlıca bahsedeyim. Pasa yakın kalıp dikine atılacak bütün pasları kapatıyor. Mümkün olan bütün pasların arasına giremeye çalışıyor. Araya giremeyeceği pas varsa oyuncunun ileriye gitmesi veya dikine pas atmasını engelliyor. Durmadan bir hat çektiğini söyleyebiliriz özetlemek gerekirse. En yaptığı temel prensip bu benim izlediğim videolarında Anderson. Şimdi Evet, topu başladı. Walker'la kapatamadı. Hemen bir aşağı gitti. Yukarıya çıktı top yukarıya dönerse diye ama top aşağı inince hemen yine yakındaki oyuncuyu aldı. Presle kapatmayı başardı burada. Evet. 2,5. Dakikadayız aynen. Şimdi burada top çıkarma presini yapalım. Aşağıda taktikleri açıyor. Şu hold press dediği takım presi arkadaşlar. Takım presini açıyor. Gördüğünüz gibi zaten çok yukarıda oynuyor. İleride basarak oynuyor. Bu da güzel aslında. Başlarda biraz zorlanabilirsiniz ama kesinlikle oynayışınızı geliştirecektir ve aldığınız puanları artıracaktır. 1 veya 2 weekend ligi, yani hafta sonu ligi sabredebilirseniz kesinlikle agresif oynamanın, çok abartmadan mantıklı bir agresifliğin savunmada sizi daha iyi bir FIFA oyuncusu yapacağının garantisini veririm arkadaşlar. En azından 20 kişi kendi ceza sahasınızın içine bakıp kapanıp böyle durup savunma yapıp korkup bekleyip gol yemeyi çaresiz bir şekilde beklemekten iyidir. Kesinlikle biraz daha presli oynamanızı ben tavsiye ediyorum. Alışmak için biraz süre kaybetseniz de 1-2 hafta beklediğinizin biraz altında puan alsanız da kesinlikle tavsiyem bu yönde. Şimdi Anders presi açtı. Takımını yasladı. Aşağıda bakın iki kişi hemen geliyor zaten oraya. Presle bastı. Şimdi aşağıda bir daha açtı. Bunu bu sefer açmasının sebebi eğer iyi bir dikine top olacak potansiyeli görürse offside tuzağını açmak. Offside tuzağını yaptığı anda oyuncuları yaslayacak, arkaya top atamasını engelleyecek. Şu an bir gerek görmediği için tekrar kapandı menü. Evet. Şimdi yakın kalıyor gördüğünüz gibi. Pası kapatıyor. Ara pas geldi. Mbappe yakın hala. Şimdi en yakındaki oyuncuya geçti. Bakın deli gibi saldırmadı. Desai ile şu an Desai ile gidip De Bruyne basmadı. Pası bekledi. Burada da sadece yakın kaldı. Top kime gittiyse ona geldi ve oyuncunun artık o De Bruyne'nin sırtına döndüğünde bir yanlış bir hareket yaptığını gördüğü an artık şu aşağıdaki pası kapatmak için gidip sert bir presle topu kazandı arkadaşlar kendisi. Evet, hızlıca devam edelim. 3-13'teyiz. Evet. Burada top rakip kaleciye geçiyor. Rakip kaleciye karşı ne yaptığına bir bakalım. Şimdi bir pası tuttu. Pası hala atıyor. Bütün yakın pasları tuttu. Artık sıkıntı şurada. Bu oyuncu boş kaldığı için hemen buraya aldı. Topu kaleci bıraktan yakındaki oyuncuya gitti. Pres devam ediyor. Şimdi bu oyuncuya bakın. Pası kapattı. Pas gitti. Artık aşağıyı tutuyor. Dikine bir pas. Burada küçük bir hatası var ama top bu oyuncuya geçerse sıkıntı yaşarsınız. Oyunun en zayıf noktası, herkesin yaşayacağı en zayıf nokta, radar üstünden gösteriyorum. Şu sağ bek ve sol bekinizin olduğu yerler. Bu oyuncuların arkasına atılan toplar her zaman tehlike yaratıyor. Geçen sene de çok fazlaydı. Bu sene de böyle. O pas yeter ki geçmesin diye artık bekini, Davies'i koparıp şurayı kapatmaya geliyor. Top yine de geçiyor arkaya. Ortayı kapatıyor artık. Aşağı dönüyor top. Koşu var. Oraya bakıyor. Bu arada unuttum. İkinci defans oyuncusuna geçme simgesi olması lazım. Türkçesi onu da kullanıyor. Bu oyuncu L1'e bastığınızda, oyuncu değiştirme tuşuna bastığınızda savunmada kime geçeceğinizi gösteriyor. Bu da güzel bir avantaj. Evet, yakın kaldı ve Gullit'le hamlesini yaptı. Rakibin hata yapmasını bekliyor. Deli gibi herkesin üstüne koşarsanız arkada açıklık kalır. Siz de gol yersiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi 4-0-5'te güzel bir pas kapama örneği göreceğiz.
Evet. Burada Ronaldo ile ceza sahasının içinde topu kaybediyor. Şimdi yaptığı şeye dikkat. Pası kapattı, Gullit'li olmadı. Top geriye döndü. İki tehlike var. Ya burası ya burası. Aşağıyı kapatamadığı için şimdi savunmaya dönüyor. Artık tek bir yer var ya. Bakın yapmanız gereken şey şu. Rakibiniz sizin üzerinize geliyorsa bir, çalım yemeyin. İki, nereye atacaksa pası oraya kapatın. Özellikle dikine atılacak pasları ya da yana atılacak pasları kapatın. Bakın inanılmaz bir boşluk var ve atıldığı an tehlike olmama riski yok. Orta sahaya kadar geldiği için burada bir hata var. Sıkıntı var. Burayı kapatması lazım. O da aynen böyle yapıyor. Rakibi o boşluğu gördüğü an biraz geç kalsa oraya o top gidecek. Ama orayı zamanında kapattığı zaman prese topu kazanıyor arkadaşlar. Anders. Devam edelim. Şimdi burada bir set savunması göreceğiz 5.50'de. Evet, sete oturmuş bir durumda savunma. Rakibiniz üzerinize geldikçe savunmada geriye gidiyor. Preste oynasanız da bu böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi burada nasıl ortayı ve durmadan takip ettiğini görün. Eğer burada çok fazla yaslanırsanız, çok şöyle oyuncu etrafında dönmeniz gerekiyor durmadan pasları kapatmak için. Çok abartırsanız, fazla uzaklaşırsanız toplu oyuncudan ya oyuncu topla dribline gelir ya da pas atar diğer adamlara. O yüzden burada iyi kapatmak önemli. Bakın ne kadar püskürttüğüne bakar mısınız? Top demin buradaydı. Doğru yerleri kapatarak, pas attırmayarak onu orta sahaya kadar geriye püskürttü. Sadece adamlarla açıyı kapatarak ve en son kötü bir pasa sebebiyet verip topu set oyununda kazandı. Şimdi bir şut blokajı var. 6.55'te oraya gidelim. Evet. Sonuçta her zaman yani hiç kimse en iyi oyuncu da olsanız bu şut blokajı oluyor. Bir şekilde top ceza sahasınızın içine geliyor. Bu sene otomatik bir şekilde oyuncuların yakında kaldığı zaman şutu zaten kendiniz mükemmel bir şekilde engelleyebiliyorsunuz. Maldini ile ilk önce Mane'nin şutunu kapattı. Top Rashford'a gelince şuradaki şu tehlike bitip ortaya gelince top Maldini'yi ortaya kaydırdı. Ortadaki topu bloke etti. Devam ediyoruz. Burada da kaldı sakin. Sonra da pas arasını yapıp topu güvenliğe ulaştıracak inşallah. Ulaştıramadı ama şut geldi sonrasında. Yine de asıl tehlikeyi burada engellemiş oldu. Biraz daha garanti pasta çıkabilirdi ama herkes mükemmel oynayamıyor zaten. Hiç kimse mükemmel oynayamıyor. Herkes de yanlış oldu. Evet, devam edelim. Şimdi taç pozisyonu var. Taç çizgisinin orada 8.22'de. Evet. Şimdi taç çizgisine pres geliyor. Radara bakmanızı şey yapıyorum. Kendi kamerası kapatıyor. Benim kameram kapatıyor hatta. Şimdi şurada bir taçtaki oyuncuyla sağ beki birebir oynuyor. Pas atabileceği herhangi bir yer yok sağdaki oyuncu yerine. Top oraya gidiyor. Şimdi yetişmesi lazım Carlos Alberto'yla. Bir an bakın, o çok anlık bir şey. Bunu görmenizi istiyorum. Şimdi şuradaki oyuncuya geçecek bakın. Bir anlık sadece o pası kesmek için. Bakın gördünüz mü? Geçti. Pas oraya gelmeyince hemen değiştirdi tekrar. Diğer L1 ile devam etti. Bir kere daha oyuncu değiştirmeye basıp geçti. Şimdi burada sıkıntı. Bu oyuncu kapalı. Bu oyuncu kapalı. Radardan görebilirsiniz. Burası da kapalı. O zaman ne yapması gerekiyor? Beklemeyeceksiniz. Rakibinizin pas atabileceği bir yer yoksa top ayağında sıkışmış demektir. Siz de ona deli gibi basmanız gerekiyor. O da öyle yapıyor arkadaşlar. Çok az geriye alacağım. Bakın.
Deulofeu kapalı. Orta saha şurası kapalı, burası kapalı. Herkes kapalıysa sıkıştırıyor ve onu mecburi olarak top kaybına veya taca zorluyor arkadaşlar. Devam edelim. 9.50'de bir blokaj var yine güzel, beğendiğim. Artık sonlara geliyoruz. Sonra bir toparlama yapacağım. Evet. Kante ile geliyor. Megabit. Kevin De Bruyne. Kante aşağı Rashford'a. Bakın. Sol bekini Alphonso Davies'i nasıl kullandığına dikkat edin. Şu andan itibaren Alphonso Davies'e geçti. Yapabileceği çok az şey var rakibin. Ortalıkta açıkta bir Mbappe var. Şurayı kapatması lazım ve bakın kapattı. Aşağı indi biraz, yukarıya çekti yani hemen geri kaldı. Amaç karşısında kalıp pası engellemek. Çalım yemek zaten çok kolay değil, çalım atmak. Ve bakın kapattı pası. Çok şık bir blokajla bitirdi. Şimdi son pozisyona gelelim. 10.40'ta. Evet, Kevin De Bruyne ile geliyor. Rakibimiz güzel bir kontrol hücum. Bakın burada artık bir kontra yemişsiniz. Savunmanızın arkasında bir top atılmış. Mbappe Desailly ile baş başa kalmış. Bakalım ne yapıyor? Bekledi. Mbappe'nin topu ayağında tuttuğunu düşününce hızlı bir şekilde almak istedi. Alabileceğini düşündü. Alamadı. Kaymıyor. Ayakta kalıyor. Sonuçta hala yeteri kadar tehlikeli bir pozisyon yok. Açıkta bir oyuncu yok. Eğer şurada bir oyuncu olsaydı kayarak kesmek zorunda kalacaktı. Ama böyle bir aciliyeti yok. Yakın kaldı, bir de üstüne çalım yedi. Olabilir, ceza sahasında Mbappe ele avuca sığmıyor. Sonra ne yaptı? Yine sakin kaldı. Bakın Mbappe bir daha çekti. Hiçbir hamlesi yok. Kareye basmadı. Yuvarlığa basmadı. Sadece karşısına kaldı. Çünkü zaten bu sene oyuncu karşısında kalınca ayağıyla otomatik engelliyor arkadaşlar. Ve en sonunda da zaten otomatik hamleyle aldı Desailly'yi. Yani sakin kalmanız önemli. Evet, son pozisyonda buydu. Şimdi kısa bir iki özet geçelim videoyu bitirmeden önce. Presli oynuyor. Pas açılarını kapatıyor. Zaten çalım yemiyorsunuz oyuncunun karşısında kaldığın zaman. Gereksiz kareye basmıyor. Ben bütün maç bir kere kaydığını gördüm sadece. Kaymayı çok unutabilirsiniz o yüzden. Sadece ortadaki toplara yetişmek için kayın, uzaktaki toplara. Onun dışında kaymayın arkadaşlar. Eksik kalıyorsunuz savunmada. Kontra yediği zaman kesinlikle oyuncuya yakalayabileceği pozisyonsa yakalıyor. Benim fark ettiklerim bunlar. Genel olarak oyunu basıyor. Rakibin atabileceği sağında solunda herhangi bir yerinde bir pas açısı yoksa rakibin üstüne gidiyor deli gibi. Rakibi kenarlara püskürtüyor. Ve bekleriyle çok hızlı olduğu için bekleri özellikle hızlı oyuncularla savunmadaki bunlar bekleriniz oluyor. 90 üzerinde hızlı oluyor. Deli gibi pas kanallarını kapatıyor hızlı hızlı dönerek. Böylece rakibi geriye püskürtüyor. Benim analizlerim bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyi Instagram'dan duyuruyorum. Umut Kaplan 2N ile. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.